Adıyaman'ın kaderi bu. Normal şehirlerde bazı, yani birçok şehirde birinci kademe olur, ikinci kademe olur. Önce hastalar birinci kademeye gider. Orada tedavi olur. Tedavi ağır bir tedavi ise, üstesinden gelmiyorsa o zaman da eğitim araştırmaya sevk edilir. Adıyaman'da sadece eğitim araştırma hastanesi var. Devlet hastanesi yıkıldı, diğerini iptal ettiler. Şu anda Adıyaman halkı buraya mahkum. Yoğunluk olacak tabii. Yoğunluk, yani siz hem deprem, hem doktor sayısı düşük, hem hasta sayısı fazla, hem de Adıyaman'ın bir gerçeği bu.
Tek hastane bayağı sıkıntılı yani randevu alamıyoruz. Karabalık. Burada sıra işte sabahtan beri gelmişim de yeni çıkardım. Muayene için sabah sabahtan gelmişim de yeni çıkıyorum. Yani şehrin hali herkes görüyor zaten, bombalanmış gibi.
Şey alıyorsun, randevu alıyorsun on gün on beş gün. Du, icabına durumun kötü. on beş günde beklemiyorsun. Ya iki tane daha ihtiyaç. Bunun gibi iki tane de olması lazım.
Şu anda e, benim babam hasta. Ben geçenlerde zaten yüzde doksan iki engelli. Ben randevu almaya çalıştım. E, yirmi güne randevu aldım. yirmi günün sonunda randevuyu aldım. Burada en ufak bir işlem yapıldı. Ondan sonra hiçbir doktor kabul etmiyor. Diyor ki tekrar randevu al. Peki bu randevu aldığım zaman yirmi, e, yirmi gün daha beklemem gerekiyor. Yani mümkün değil. Bu sağlık konusunda şu anda Adıyaman, yani şu anda Adıyaman e, bitmiş durumda.
kırk gündür hastamız yoğun bakımda, bir tane uzman doktor bulamıyoruz ki hastayla ilgilensin. Yani o şekil düşün. Yani şu anda e, sağlık sistemi burada çökmüş durumda. Çok yoğun, randevu alamıyorsun ki zaten. Alamıyorsun abi.
Bir yıl geçti, evet, Adıyaman'daki genel sağlık problemleri hala devam etmekte. İki ağır hasarlı sağlık binamız vardı. İl Sağlık Müdürlüğü'nün iki binası yıkılmıştı. İl Sağlık Müdürlüğü hala kötü durumdayken e, ağır hasarlı binalarımızdan e, diş fakültesi şu an konteynerde hizmet veriyor ve yetersiz olduğu için hala ortodonti ve cerrahisi geçmişte kalan hastalarını bile geri almamakta. Kadın Doğum Çocuk Hastanesi ağır hasarlıydı. Zaten bize yetmeyen dört yüz yataklı hastaneye de orada taşınınca çok fazla bir hasta yükü oldu. Özellikle kadın doğum, göz, dermatoloji ve dahiliye gibi branşlarda hala eksiklerimiz var. Norm kadrolarımız artırılmadı. P D C yetersizliğinden dolayı hala daha sıra alamayan hastalarımız var. Hastanemiz yetersizdi zaten. Kadın doğum ve çocuğun yükü de binince daha yetersiz hale geldi. Park sorunları, sıra alamama gibi sorunlar. Ee, üzerine de influenza ve R S V virüsü salgını çıkınca e, gerçekten çok karabalık bir şekilde bütün sağlık hizmetleri e, binaları dolmuş durumda. Karşılamaya çalışıyor ama karşılayamıyor maalesef. Yani sağlık ihtiyacının yarısı bile karşılanmaması. E, Depremden önce de Kadın Doğum Çocuk Hastanesi inşası devam ediyordu. Hala devam ediyor. Ne zaman teslim edileceğini bilmiyoruz. Eski yıkılan devlet hastanemizin yerine de yeni bir devlet hastanesi projesi başlatıp temelini attılar ama onun da ne zaman biteceği belli değil. Onun dışında yıkılan ve ağır hasarlı olan A S M'lerin yerine yeni A S M'ler hala yapılmadı. Onlar da konteynerde, e, konteynerde devam eden sekize yakın A S M'miz var. İnsanların ne bekleme alanı var, ne bir şey var, ne de doktorların doğru dürüst muayene edebileceği bir alanı var. Çok zor. Şu an hastanede dokuz on bölümde randevu bulunamıyor bile. Yani randevuyu alamıyorsunuz bile. Kalacak yer yok. Doktorlar gelmek istemiyor ama bunun çok kolay, basit çözümleri var. Bakanlığı bu konuda çözüme davet ediyoruz. Mesela buranın mecburi hizmet süresi altı yüz altmış altı yüz elli gün. Onu dört yüz güne, üç yüz elli güne çekerse veya buradaki sözleşmeli kadroları arttırırsa ve deprem bölgesinde bu zor durumda yaşayan ve çalışmaya çalışan meslektaşlarımızın e, maaşlarında bir düzenleme yapılırsa e, tabii ki gelen olacaktır. Ama bu şekilde düzenlemeye gitmeyip diğer yerlerde bir tuttuğu sürece burada e, yeteri performans yapamayan hekim hem az maaş alıp hem de kalacak yer bulamayınca, kiralık ev de bulamayınca, kiralık ev sorunu da çok fazla. Buraya caz-, cazip hale gelmediği sürece kimse gelmeyecektir. Ki bu bütün deprem bölgesi için özellikle dört il Malatya, Adıyaman, Maraş ve Hatay için e, çok büyük bir e, karın ağrısı olacaktır. Yani genel olarak bir su, su problemleri yaşamıyorlar ama şu şekilde bir durum var. Bir konteynerde altı kişi, bazı konteynerlerde sekiz kişi yaşamak durumunda olduğu için herhangi bir uyuz salgında veya e, kapalı alanlarla ilgili influenza salgında hepsi bir e, enfekte oluyor ve bayağı kötü durumda geliyorlar. E, hijyeni de tabii karabalık yerde banyo etmek falan da biraz sorun olduğu için hijyen sıkıntısı da çıkıyor. Ee, bazı uyuz, sporadik de olsa uyuz vakaları görüyoruz. Onlara da tedavi başlıyoruz. Konteynerlar yeni doğan bebekler için çok uygun değil. Ama yaşam şartları bu şekilde maalesef. Ee, istediğimiz kalıcı konutların bir an önce bitirilip onların oraya yerleştirilmesi.